Efendim Nur'un babası 2 yılı aşkın bir süredir kayıp Nur. Babası Gürbüz Bey stüdyomuzda. Abla telefonda olacak, anne telefonda olacak. Biliyorsunuz son gelişmeleri Nur annesini ikinci kez aradı ve dedi ki Yaşar'dan boşanmadan ortaya çıkmayacağını söyledi. Ve biz Gürbüz Bey, siz de şimdi ilk defa duyacaksınız. Biz ekibimizle Nur'un izini sürdük ve nereden aradığını annesini tam olarak nokta atışıyla bulduk efendim. Şimdi o anlar bir gelsin ekrana. Muhabirimiz Seda da Nur'un annesini aradığı noktada olacak. Dönüşte bir, yani VTR dönüşü bir canlı bağlantı gerçekleştireceğim. Nur, şuradan sana bir şey söylemek istiyorum. İzlediğini biliyorum bizi. Benim muhabirim şu anda senin anneni aradığın noktada bekliyor. İster kamera önünde, ister kamera arkasında. Hiç zorunda değilsin kameralar önünde konuşmaya. Ama bil ki seni orada bekliyor ve lütfen birkaç dakikada olsa muhabirimiz Seda'nın yanına git. Sen o noktayı biliyorsun zaten. Şimdi biz de ekrana getiriyoruz. İsim vermiyorum. Tekirdağ civarında bir yer olarak geniş kapsamlı bir cümle kuruyorum. Ama biz nokta atışıyla nerede olduğunu biliyoruz.
Ekibimiz 2 yıldır haber alınamayan Nurmaden Gökçek'in izini sürmeye devam ediyor. Annesiyle 2 defa şüpheli telefon görüşmesi yapan Nur, Manisa'da olduğunu söylemişti. Ancak aramaları yaptığı telefon başka bir il kodu ile başlıyordu. Manisa'dayım dedi, Tekirdağ'da çıktı.
Gerçeğin Peşinde ekibi olarak Nur'un annesini aradığı ankesörlü telefon kulübesinin yerini tespit ettik.
O telefonu bulduk.
Nur annesini işte görmüş olduğunuz bu noktadaki telefon kulübesinden aradı. 282 alan koduna sahip olan bu kulübeden aramasına rağmen annesine Manisa'da olduğunu söyledi. İşte bu gizemli telefon görüşmesi Nur'un başkaları tarafından zorla alıkonulduğu şüphesi uyandırdı.
Nur, baba evine dönecek mi?
Ve hemen canlı yayınla muhabirimiz Seda'ya dönüyorum. Bir süre tanımak istiyorum çünkü Nur'a bizi izliyor biliyorum. Süreyi de şunun için tanıyacağım. Bize muhabirimizin yanına gitmesi için. Çünkü hala aile, baba diyor ki ben kızım ortaya çıkmadan buradan gitmeyeceğim.
Evet hocam, aynen.
Değil mi?
Kızıma genel sesleniyorum buradan. Lütfen geri dön gel kızım. Kapım sana açık. Ne şekilde olursa olsun gene kabullenirim, o benim yavrum. Hiçbir şekilde çekinmene gerek yok. Hiçbir şeyden geri kalma. Gene istiyorum, gene istiyorum. Hani ben senin babanım. Hani kapım açık, kapımı sana kapatmadım. Ben seni kovmadım. Ben seni yani herhangi bir şeyde ters davranmadım kızım. Kaçacağım bir tek yer vardıysa baban eviydi, baban yuvasıydı. Ama yine kapım açık yavrum. Gel, ben seni gene koltuklarım altına alacağım.
Peki annesini aradığı noktaya dönelim. Orada yine muhabirimiz Seda var. Seda merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Şimdi senin yerini tabii ki buradan paylaşmıyorum ama Nur biliyor nereden aradığını. Dolayısıyla senin orada bir bekleyişin sürecek. Belki Nur kalkıp yanına gelecek. Buradan Nur'a şunu da söylüyorum. Tekrar tekrar kameraları kapatırız. Önemli değil. Yeter ki muhabirimize ulaş, git yanına. De ki ben kamera istemiyorum, görüntüye çıkmak istemiyorum ama Seda Hanım seninle dertleşmek istiyorum de ve en azından muhabirimiz seni görsün. Biz bilelim ki sen iyisin, rahatın yerinde, görüntünle, fiziğinle, işte dış görünüşünle iyisin. Bu imajı vermen lazım çünkü baban buradan gitmeyecek seni görünceye kadar. Bekliyorsun orada Sedacığım.
Evet Serap Hanım, bekliyorum. Nur'un bize ulaşmasını umuyoruz ve buradaki bekleyişimizi sürdürüyoruz biz de.
Bu arada sen görüntüde kal. Kız kardeşi ablası Hülya telefonda. Hülya'cığım merhaba. Hülya şu anda kardeşinin bizi yani anneni aradığı noktadayız biz. O kendisi biliyor. İnşallah onun gelmesini oraya bekliyoruz. Dediğim gibi kamerada görünmek zorunda değil ama belki sen de bir çağrıda bulunmak istersin. Şu an izliyor bizi Nur.
Nur, senden tek ricam. Bak babam iyi değil. Olaylar üst üste geldi, yaşananlar üst üste geldi. Senden ricam o adamı artık üzme, yeter. Yeter, yaşıyorsan da yerini bildir, gelsin, görsün. Eğer benim babam yine sana müsaade etmezse ayrı yaşamana, hayır benden ayrı yaşayamazsın derse ben duracağım babamın önüne. Ama yeter ki şu adamın vicdanını rahatlat artık, çık ortaya.
Anne Saniye Hanım da telefonda. Saniye Hanım.
Buyurun.
Saniye Hanımcığım şu anda kızının seni aradığı noktadayız. Muhabirimiz orada. Tekirdağ civarında bir nokta burası. Ve kızının gelmesini bekliyoruz. Çağrımıza kulak vermesini bekliyoruz. Benim kafama takılan bir şey var. Sizi arıyor ama babama telefonumu verme diyor, numaramı verme diyor. Ben buradan yola çıkarak babasından korkmuş, çekinmiş olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Niye babası bilmesin istemiş bunu? Zarar verir mi? Baba zarar verir mi bugün çıkıp gelse?
Hayır, hayır, şöyle bir şey.
Dinliyor musunuz?
Dinliyoruz.
Şöyle bir şey, çünkü babasına 3 evlilik yaptı. Babası buna her konuda yardımcı oldu. Hasta bir eşim, hasta biri babası. Babasını üzdüğü için belki çekinmiş olabilir oradan. Çünkü hiçbir çocuğuna babası böyle bir izdırap çektiren bir eş değil, baba değil yani. Çocuklarına üstüne düşen bir baba. Bir işkence veren baba değil. Bunu 3 evlilik yaptı, gelinlikle gitti. Yani bunu Yaşar Bey hariç. İkisine gelinlikle gitti öteki evliliklerinde. Güzel düğün yaptı. Bunu şey yaptı. Her evlediğinde babayı yıktı Nur. Ona rağmen ben yani babası olsun ben olayım, kızımı istiyorum. Yani dönmesin müsaade.
Bir de Yaşar'la zaten habersiz evleniyor. Ona rağmen baba bir tepki göstermiyor. Yine kabulleniyor. Yine tamam kızım inşallah bu sefer iyi olur diyor. Ama ben yine de sorma gereği hissettim. Yaşar'la ilgili size ne söyledi Nur?
Yaşar'la ilgili bu ikinci arayışında dedi ki anne ben dedi dönmeyeceğim dedi. Neye kızım dedim, sebebi ne dedim. Boşanmayınca bana çok tehdit yağdırdı. Bana onu bunu saydı, yani küfürlü, beni dirlik vermedi. Açığa çıktığında dedi. Ondan sonra tekrar dönüşte de telefonda tehdit yağdırdı. Bana, ben duydum diyor, altın ziynet eşyamı götürmüş. Ziynet eşyasında bir gerdanlıkla bir şey tabişe. Ben bunu diyor şeye götürdüm diyor, kuyumcuya amaneten bıraktım diyor. Ben para bir doları diyor, inkar etmiyor, doları aldım diyor, gittim diyor. Ben şey yaptım diyor, hiçbir şeyde şey almadım diyor. Bu mektuplarda şu onun uydurması diyor. Ben bırakıp gitme. Kaçan adam diyor, mektup bırakır mı diyor. Bunları şey yapıyor diyor. Madem 2 senedir ben kayıp, neye peşime düşmedim adam seven adam diyor. Yani onu geç diyor, ben diyor boşanmayınca diyor ortaya çıkmayacağım diyor.
Ama bir dava falan açmamış anladığım kadarıyla, değil mi?
Hayır, hayır.
Açmamış.
Yaşar da açmamış.
Peki tek başına mıymış orada yoksa yani birileriyle beraber mi hayatını devam ettiriyor?
Hayır, açmamış. Efendim?
Yalnız mı yaşıyormuş?
Tek başına mı, yalnız mı yaşıyormuş? Size ne dedi?
Evet, evet, evet. Dedim sen kiminle, birinin yanında mısın? Tehdit mi yağdırırlar sana, işkence mi verirler? Acaba birinin yanında mısınız?
Ben bunları kızıma sordum. Kızım da hayır dedi, anne tek başıma yaşıyorum ben dedi. Rahatım dedi. Ben çalışıyorum dedi. Kendi kendime bakıyorum dedi. Bana söylemesi bu bana.
Peki.
Ben de bir Nur'a izlediği, yani bizi izlediğini umut ederek şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Nur bak, yani ben senin eşin Yaşar'ın ilişkinizin çok iyi olduğu ve her şeyin süt liman olduğu tarzındaki hayatın olağan akışına aykırı laflarına itibar etmediğimi belirtmek istiyorum. Boşanma noktasında da bence bizimle irtibata geç. Bir an önce o protokollerinizi hazırlayıp gerçekten boşanma safhatına getirmek için de elimden geleni yapacağım. Ama senin bu şekilde hareket etmenle bu olmaz. Gelip bize konuşman lazım. Bu noktada yardımcı olacak.
Yani kaçarak halledemezsin bir şeyi.
O kaçarak olmaz tabii.
Bu arada Oxfordlu Yaşar'ın bütün hayalleri de suya düştü. Benim bir lafımla çıkar gelir bana döner demişti. Öyle bir şey olmadığı gibi ortaya bile çıkmak istemiyor kız Yaşar Bey. Bu arada Seda eğer hala hattaysa ben bir tekrar son bir kez ona dönmek istiyorum. Seda, bugün bu konuya ayıracağım süre bitiyor ama şu ana kadar gelen giden olmadı anladığım kadarıyla.
Maalesef Serap Hanım, ama biz bekleyişimizi sürdürüyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Nur'a da buradan sesleniyorum. Kaçarak bir yere varamazsın. Nur, ancak bu işi yani yasal yollarla çözmek için sana yol gösterebiliriz. Ama şunu bil ki baban diyor ki ben kızım ortaya çıkmadan hiçbir yere gitmeyeceğim, onu aramayı sürdüreceğim.
Hocam buradan seslenebilir miyim?
Tabii ki.
Nur kızım, herhangi birisiyle yaşıyorsan, herhangi birisiyle evlendiysen gene de bir şey demeyeceğim. Demiyorum da. Tabii ki yaşın tutuyor, başın tutuyor. Şu ana kadar hiçbir şey demedim size. Biliyorsun kendi hareketlerini, durumlarını. Demedim ben bir baba olarak. Gene de demeyeceğim kızım. Telefon aç. Ben senin babanım yavrum. Ben seni dışlamadım hiçbir zaman, gel. Gene yardımcı demin avukat beyin söylediği gibi. Gel gene işini çözelim. Boşanmak mı istiyorsun, boşan. Evlenmişsen, herhangi bir arkadaşın yanındaysan veya bir arkadaşın varsa ona da eyvallah diyorum yavrum.
Ve şunu söylüyorum Nur'a son olarak, kameralar kapandı. Daha doğrusu arkadaşımın, muhabirimizin bulunduğu yerde artık yayın yapmıyoruz. Yani şu an gitsen ve ben seninle özel konuşmak istiyorum Seda dersen biz buna da varız. Hiçbir şekilde karşı taraf istemeden zaten görüntü dahi alamayız.
Tamam, bizimle görüşmek istemiyorsan Seda Hanım'la görüş.
Evet, Seda ile bir görüşmeni rica ediyorum senden.